E şimdi ocağın altını kapattık. Makarnamız haşlandı. Tam kıvamına geldi. Türk-İtalyan dostluğu çok güzel bir makarna elde ettik. Çeşitli deneyimlerimizde. Bundan önce süzgecimizi hazır ediyoruz. Maksat e, makarnamızı süzmek, sudan arındırmak. Evet, hemen makarnamızı alıyoruz. Ah, ah yandık. Tutacak bir şey. Tabii ki elbisemiz. Elbisemizden aldık, aldık, aldık.
Wow, gayet seksi.
Alıp bıraktık. Ve süzüyoruz.
Evet. Makarnamızı süzdük.
Süzdük. Tenceremizi bırakacağız.
Gördüğünüz gibi gayet loş bir duman.
Makarnamızı makarnamızı bol suyla yıkıyoruz. Daha önce ellerimizi sarfla biz yıkamıştık.
Evet.
Evet.
Sayfa teşekkür ediyoruz. Bize tekrar plan veren kuruluş.
Evet. Burada yıkıyoruz iyice. Tam yıkamazsak makarna yapışır. İkiz olur böyle.
Ay ay ay.
Tane tane olması için iyice yıkamamız lazım.
Evet.
Her bir tarafı. İyice böyle.
Murat Usta, e, makarna yıkama işine ne zaman başladınız?
Yani makarna ben küçüklükten ya. Ya böyle anama bakarım, babama bakarım.
Bir söylentiye göre yani e, ilk makarna demiştiniz anne demeden önce.
Yani tabii ya çok. Ya daha ben doğdum. Bebekken makarna, makarna diye ağlarmışım ben ya.
Evet, evet.
Öyle yani.
Biz sizin e, makarna tariflerinizle büyüdük efendim.
Ya benim büyük babamın babasının babası makarnanın icadını yapan kişi.
Evet.
Aynısınız da.
Düdüklü makarnayı o yapmış. <laughs>
Böyle uzun, vida, ke kelebek kulağı, her şeye aynısınız ha.
Uzun, evet. Vida, kulak. Yani.
Evet.
Yeni makarna stilleri üretecek misiniz efendim?
Durmak yok. Yalamaya devam. Orhan'ın var bu arada.
Evet.
Evet, yağımızı koyduk.
Yağımızı döküyoruz. Evet, ölçü olarak bir gıdem.
Bir de, evet, bir de koyduk yağımızı.
Bir gıdem. Azerbaycan ölçü birimi.
Evet, bir kıdem
Yağ döktükten sonra
döktükten sonra hemen salça.
salça.
Ama öncesinde Hakan Usta sen benim için bir ocağı yakar mısın? O yağın cızıltısını duymak için.
Tabii ki efendim.
Evet. Bu konuda da ustadır arkadaşımız. Bakın. <laughs> Dananan ayı gaz.
Hayda.
Evet. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ocak yanmıyor. <laughs> Allah'ım. Patladı zannettim. <laughs> Evet.
Yakar.
Yakar. <laughs> Kül eder.
Ocağı tekrar yaptık. İçinde yağ var.
Şu anda ne yapacağız Murat Ustam?
Ee, hemen bir salçamızı hazırlıyoruz. Bize kaşık. Yalnız.
Salçam, yurdum salçam olmasının bir özelliği var mı?
Evet. Yurdum salça özenle e, ülkemizin, yurdumun en ücra köşelerinde teker teker topladığımız domateslerden üretilmiş.
Evet. Ee, dışında şey yazıyor. seksen bir ilden seksen bir domatesle yapılmış.
Evet. seksen bir ilden seksen bir teker teker her ilden var.
Evet. Evet, iyi salladık ama yani doğrudur, evet.
Hatay'dan var. Yok, tabii ya, ya ne yapar ya? Yalan yok bize.
Yalan yok. seksen bir dediysek seksen bir il.
Ne bir. Evet. Salçamızı koyuyoruz.
Şey hocam yalnız Erzurum'da domates yok. Neyse.
Biz özel özel, Erzurum için de özel yaptık.
Evet.
Lan ne, ne sormuş soruyorsun? Tamam.
Yerde hamam böceği mi gördüm? Yok, onlar evcil. Onlar evcil hayvan. Evcil. Biz onları besliyoruz. Sonra çok büyüyünce öldürüyoruz. Böyle atıyoruz. Neyse salçamıza dönelim.
Evet, salçamızı koyuyoruz. Böyle koyduk mu? Fazla oldu fazla.
Evet, çok fazla oldu.
Evet. Salçamızı koyduktan sonra yok patlamadı.
Allah. Evet.
Böyle karıştırıyoruz. İyice böyle. Yağla beraber onun dans edişini görüyoruz.
Evet. Ne demişler efendim? Yemeğin salçalısı.
Kadının kalçası.
Evet.
Evet. Atalarımız boşça söyleme.
Murat Ustam, ben bunu karıştırıyorum.
Karıştırın siz.
Lan hem kameraman hem... Neyse efendim. Bunu canlı yayına taşımak istemiyorum sizinle.
Ben de
Efendim bu bölümde size bir e, istirhamda bulunacağım. Bize reklam verin. Yani biz bıktık bu Tayfun reklamlarını yayınlamaktan. Yani ne bileyim, avanda yok. Niye reklam veriyorlar ki anlamadım ki. Yani bu arada Tayf Genel Müdürlüğü'nden de özür diliyoruz. Yani elimizde değil, ne yapalım efendim.
evet. Ben özenle baharatlarını seçtim özel olarak.
Baharat.
Tuz pardon bu. Bu karabiber.
Karabiber.
Evet.
Reklam yapmıyorum. Tamam, devam et.
Evet. Bu her yemekte kullandığımız pul biber.
Pul biber.
İlk önce karabiberimizi hafif bir şekilde serptik.
Yemesi kolay, çıkması zor.
Evet.
Pul biber.
İlk önce karabiberi serptik. Yeter.
Karabiberi serptik. Manyak bir görüntü oluşmaya başladı.
Evet. Evet.
Murat Ustam.
Hem görüntü için hem tat için özenle. Bu arada açılmıyor, açıldı.
Zaten ben güzel makarna yerim.
Evet.
Yani.
Evet. Toz biberimizde. Ser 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 ser.
Evet, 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 evet.
Evet, evet. Çıkarması zor olacak ama. Ha.
Yemesi güzel.
Evet.
Olsun.
Bu da tamam. Bir tutum geri
Bu çok, bunu ekmeğe banıp yesek makarnaya koyması neyse.
Zaten çoğu kişilere yapılmış ve en son ve içine boşaltıyoruz.
Makarnamızı alıyoruz. Evet. Çok acıklı bir an.
Evet.
<laughs> Makarnayla salça birleşti.
Birleşti, evet. Sonunda iyice böyle. Evet. Evet. Hakan Usta sen bunu iyice bir karıştır.
<laughs> Dayanamayacağım, ağlayacağım.
Evet, makarnamızın son aşamasına geliyoruz. Bırak, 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 bırak. Evet, böyle böyle iyice iyice. Evet.
Çok evet, modern bir mutfakta yapıyoruz.
Karıştırıyoruz. Tabii yani özel olarak programımızın yapımcısı sağ olsun burada Himmet abiye çok selam söylüyorum.
Himmet abi seni seviyoruz.
Seni seviyoruz Himmet abi.
Abi.
Çok güzel bir mutfak bize verdi. Buradan kamera arkadaşlarımıza da programda emeği geçen tüm arkadaşlarımıza ilk programımıza rağmen kusurlarımız olabilir.
Evet.
Tüm Türk halkı devamı gelecek.
Devamı gelecek.
Buna siz sıkıntı.
Durmak yok. Makarnaya devam.
Evet. Evet. Salça topaklanmasın diye iyice karıştırıyoruz.
Evet, çok güzel bir görüntü oluştu.
Evet. İyice.
Efendim ben bu arada size makarnamız karışırken bir Tayyip reklamı daha yapayım.
Evet. Evet.
Bakın hem de yani reklamı kendi elimle hazırlayacağım sizin için. Tamam mı? Şimdi Tayt'la yıkadığımız tabak sayısı solda. İğrenç marka tek ile yıkadığımız tabak sayısı sağda. Bir dakika oğlum yodumu çek. YouTube ayarlarınızda oynamayın. Bu gerçek. Denedik oldu. Değil mi Murat Usta?
Tabii denedik ya. Biz aldık yani bundan. Kıvamı nedir? Bu kadar bak, tabak yıkıyoruz. Ondan gel bir tane yık hemen bakıyoruz bulaşıklar bitmiş de
Bak bir defa yıkadık. Bak bir defa.
Bir defa da yani bir bulaşıkta bitiyor.
Bu ne? Bak. Allah akıllı tek çözüm. Allah.
Keriz mi? Halk keriz mi yani? Halk keriz mi bundan aldı? Biz aldık. Doğrusunu öğrendik. Kaliteli önce var.
Biz demeyiz.
Tayyip Lan kardeşim Tayyip Tayyip. Bak hele Tayyip.
Efendim makarnalar yanıyor sanki. Evet devam edelim.
Anladım.
Makarnalar. Bu gece tek yemeğimiz. <laughs>
Yani ilk defa gördüğünüz için biraz kafam karışmış olabilir ama inan,
Bunların hepsi makarna. Evet tek tek.
inanın kolay bir yemek.
Sanki şu böcek ne? O da makarna.
O etli makarna bu zaten.
Etli makarna.
Evet. Yani içine böcek böcek düşmüşse hiç önemli değil.
Böcek soslu.
Etli makarnadır yani.
Evet.
Bizde bol sayıda böcek var. Yani şu böyle
Makarnamız gerektiği kadar ısın, ısındığı zaman
mutfağımızı tanıtabiliriz size. O yerde gördüğünüz şeyler evcil. Bunların hepsi evcil bunlar.
evet.
Evcil. Evcil bunlar.
Evet, her şey tamam. Makarnamız hazır. Isıyor ve altını kapatıyoruz. Kapanmıyor. Kapandı.
Şimdi afiyetle yiyebilirsiniz.
İşte. Ye. Tabii ki tencereden değil, tabağımızda.
Salçalı makarna.